Maviyi buraya, kırmızıyı buraya. Farklı koydum diye kabul etmedi. Şey, <laughs> aklıma şey geldi. Türkiye cennet diyor ya. Televizyona basmaktan korkuyorum. Ama basacak başka bir şey yok. Bismillah. Dediğim gibi moderatörlüğünü almışsam ve bir şeyler olduysa benle anlaş.
Fucking thing work. Ethan. Ethan.
Ne var lan?
Ethan, Ethan, hold on, hold on, hold on. I got something for you. Looky, looky what I've got. <laughs> You know what this is for?
O neymiş ki?
You know what Zoe wants to do with this?
He, kafada diyor muymuş? İnsanlar cidden zorba demişsin.
Ooh, she thinks this thing is special.
Biraz öyle. Biraz öyle.
Mm-mm, mm-mm.
Biraz öyle. Şimdi bir düşündüm.
No, Ethan, that ain't special.
Ben çok zorbayım da insanlar sadece zorba.
This, this right here is special. You see, Ethan, not everybody wants to turn back the clock. What? What, Evelyn? I'm just trying to show him. I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things were. Zoe's a stupid bitch. She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all. Not everybody wants to turn back the clock. So, so Ethan, <clears throat> Ethan, you can, uh,
Buna cevap vermeyelim bence.
you can, uh, crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan.
Buna cevap vermeyelim bence. Ben babamı seviyorum ya, ne kadar anlaşamasak da.
You'll make that serum? Ooh, baby. <laughs> You're gonna have to come through me. You hear? Now come on, Ethan. What do you say?
Şimdi bunlar ölümsüz mü?
Ha, burada korkmamız gerekiyormuş yani. Aa, korktum. Şimdi ot almayacağım. Devam.
Wow, wow, wee, wow, woo! You have got a good eye.
Arada bir şeye hasar verdim. Güzel gözlemcisin dedi ama neye hasar verdim acaba? Herhalde orada da bomba vardı bu arada. Çok güzel korktun. <laughs> Tabii provasını yaptım ben onun. Ben şimdi bunun üstüne çıkamıyorsam bunu nasıl geçeceğim? Bir tane de yukarıdan yapmışlar. Bismillah.
Yeah, probably shouldn't mention that, eh?
Oscar'lık performans çok güzel oldu. Tabii tabii. Hemen şunları bir kaldıralım. Çarpmamış gibi. Ama bir dahakine silahla ateş edeceğim ona. Şöyle şuradan yanımda silah olaydı. Sana da takılayım mı? Yok. Sana ateş edeyim. Bir dakika ya. Kırmızı olan burada niye gözüküyor? Kırmızı anahtarı yerine takmadan içeriye mi girdim ben?
Careful now. <laughs> They bite back.
Alarma ateş et. Neyden vazgeçtin? Oğlum bu ortada duruyor. Tuzak var ya. Ha, iyi değilmiş. Şey, kendime vurdum.
Sorry for the mess.
İçinde bomba varmış büyük ihtimal. Biz de ateş edince patladı. O yüzden hasar aldık sözde. Bak bak bak, buraya da tel çekmiş. Bunu nasıl vuracağız diye soran olursa diye normalde böyle vurmanız gerekiyor. Sen de yanıcı var, rahatça vuruyorsun demeyin.
Sorry for the mess.
Uzaktan evet demek istediğim oydu. Tamam, sen çözdün sayıyorum bunu. Burayı hatırladınız mı diye sorarsam az önce mutlu yıllar bilmem nesi olan meseledeki yer burası. Şimdi kırmızı kartı içeri koysam mı koymasam mı? İçeriden bir şey almama gerek var mı? Yok. Ama zevkten bakacağım.
Bir şey soracağım. Evrensel para ne işe yarıyor? Yanlış onu dokuz yüz doksan dokuz tane yapmışım.
I know. Fucking password, right? Mm, why don't you try zero eight one four?
sıfır sekiz on dördü denedin mi?
No, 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 no. zero six two one.
Karar ver. sıfır altı yirmi bir.
No, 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 it's zero five one four.
sıfır beş on dört.
Oh, come on. Take a chance. You never know.
Canlı yayını tekrar izlemem gerekebilir. Unuttum çünkü. En sonuncu hatırlıyorum bir tek.
Tick, tock, tick, tock, tick, tock, tick, tock.
Bu böyle sayıyorsa bir şey patlatacak ama. E diğer sayıları hatırlamıyorum ki. Şş. Kendime not, bir dahakine ortadaki sayıyı ezberle. Şimdi kendimi öldürüp buraya tekrar mı gelmem lazım? Lan şş, bir daha çıksana. Ben de yayın izleyeceğim şimdi yoksa. Sen izliyorsan ben gitmiyorum. bir iki üç dört olmasın. Hayır oğlum, adam şifreleri söyledi. İki tanesi zararlı bir şey yapıyor. Ezgi burada mısın? Neyse senin için deneyeceğim, dur. Ezgi kapı açıldı yan taraftan şifre yazmasam da. Ama yine de senin için deneyeceğim nasıl bir öldürme yapıyorlarmış.
I need to find the password.
sıfır sekiz on dört bir işe yaramıyor. F'ye basıyorum, hiç işe yaramıyor. sıfır altı bak şu an F yapamıyorum. Bunları kenara kaydettiğin için teşekkür ederim. Sonradan bakacağım. Pasaport bunlardan bir tanesi değilmiş büyük ihtimal. Hangisini yazarsam yazayım aynı etkiye yapacağını düşünüyorum. Oğlum duvarda şey varmış. Neyse. Kusura bakma Ezgi, seni uğraştırdık ama yan taraftan kapı açıldı, oradan geçtik biz, haberin olsun. Hayır, hayır kapıyı açmadım. Yan taraftan başka bir kapı açıldı seni beklerken. Arkamdan bir ses geliyor ama. Kendime not, yakın mesafeye bir silah ayarla. Lan geri git. Parmağını bizde bırakıyor herhalde. Bu sefer yakaladım.
Ups, bir tanesi patladı. Hile olmanın güzel yanları bak şimdi. Bu odaya ne koydun da bu kadar bomba koydun yani? Ne var yani? Ha, şeyi unutmuşum. Kendi sıvısını bize bulaştırmaya çalışmasın. Yok, bunlar normal yaratık olduğu için bunların o kadar